Big Five hazırlık sezonunun yılbaşı özel bölümüne hoş geldiniz. Jürimiz Manifest.
Ben çok beğeniyorum senin söyleme şeklini.
Ben de senin sesini çok beğeniyorum. Teşekkür ederim. Şu anda ben Sallaso edası görüyorum. Bence tekmen çok stratejikti.
Ve onu yaparken dengede durabildi.
Sahneye olan hakimiyetin o kadar iyi ki.
İnanılmaz bir şey. Mükemmel.
Şok geçirdim.
Böyle bir şey beklemiyordum.
Böyle tüylerim ürperdi.
Sizi izlerken hayranlık duydum.
Bir de bizim sizi nasıl izlediğimizi düşünün.
Gerçekten bir grup izledim.
Amatörün vibe'ını çok net bir şekilde gördüm.
Senin kadar iyi dans eden sayılı dansçı var bence Türkiye'de.
Vokaline koptum.
Keep it up, no one's gonna.
Lidya, seksen milyon akıllarda tek bir soru.
Efendim?
Tuğçe mi daha uzun, sen mi? Hazırlık sezonu, yılbaşı özel bölümü. Big Yes, alan, grup.